Merhaba arkadaşlar. TARİH KOLİK kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer Hoca. Bugün sizlere slaytta da gördüğünüz gibi ilk ve orta çağlarda Türk dünyası ile ilgili sorular çözeceğiz. Toplamda 100 adet soru çözeceğiz bu üniteyle alakalı. Evet, bayağı bir soru çözeceğiz bu üniteyle. Çünkü ÖSYM bu konuya çok önem veriyor, çok değer veriyor. Hem TYT olsun hem AYT olsun. Ayrıca KPSS dinleyecek arkadaşlar için de bu konu çok değerli. Çünkü KPSS konuları bu üniteden itibaren başlıyor ve günümüz tarihine kadar devam eden konular. Tabii bu 100 soruyu tek bir videoda veya tek bir parçada değil, parça parça yani 4-5 partta anlatmayı düşünüyorum. O yüzden hani siz de çok sıkmadan hemen hemen her partta, her videoda 20'şer soruluk soru çözeceğiz. Tabii soru çözümü yaparken konu anlatımı da yapmış oluyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenme tuşuna basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Bu konuları, bu soru çözümlerini sizin için yapıyorum ben. İnşallah faydalı da oluyordur. Tekrardan teşekkür ediyorum bu desteğiniz için. İsterseniz çok vakit kaybetmeden soruları çözmeye başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Türk isminin kökeni ve anlamı aşağıdakilerden hangisinde yanlış olarak verilmiştir? A. Güçlü ve kuvvetli. B. Türeyen üreyen. C. Töreli. D. Fedakar. E. Olgunluk çağı. Evet, Türk isminin belli başlı anlamları var. Bu anlamları doğrultusunda hangi isimler falan hangi anlamlar verilmemiş? Evet. Ne diyoruz? Doğru cevabımız fedakar olması lazım. Şimdi güçlü kuvvetli ismini daha çok işte genel Türk kaynaklarında görüyoruz. Türeyen ve üreyen kavramını daha çok biz Vambery'nin tanımında görüyoruz. İşte Türk'ten geldiğini ifade ediyor. Töreli veya türeli nizam sahibi anlamına geliyor. Bunu da daha çok Ziya Gökalp ifade etmiş. Olgunluk çağını ise Kaşgarlı Mahmud'un Divan Lügat-ı Türk adlı eserinde görüyoruz. İşte Miğfer Çin kaynaklarında geçen anlamı. Arap kaynaklarında deniz kıyısında oturan insan olarak geçiyor. İran kaynaklarında güzel insan manasına geliyor. Birçok anlam ifade edilmiş Türk ismiyle alakalı. Ama en kuvvetli muhtemeli güçlü ve kuvvetli olduğunu biz görüyoruz. Fedakar diye bir anlamı yok. İkiye gelelim. Coğrafi terim olarak Türkiye ifadesi Bizanslar tarafından hangi bölge için ilk kez kullanılmıştır? Demek ki Türkiye ifadesini ilk kez Bizans kullanmış. Peki neresi için kullanmış? A. Anadolu, B. Balkanlar, C. Kafkasya, D. Orta Doğu, E. Orta Asya. Evet, Türkiye ifadesini ilk olarak Bizans hangi bölge için kullanmış?
Evet, doğru cevabımız Orta Asya olması lazım. Türklerin biliyorsunuz ilk ana yurdu Orta Asya ve Bizanslılar bu ilk ana yurdumuz olan coğrafi yeri ise Türkiye ifadesini vermiş. Tabii hepimiz Anadolu diye bakmış olabiliriz ama Anadolu ifadesi daha çok 11. yüzyıldan itibaren Türkiye olarak adlandırılıyor. Onu ifade edelim. Birçok yerde Türkiye olarak anılmış. Birçok bölgede Türkiye olarak anılmış. Evet, 3'e bakalım. Evet, zaten bu sorunun devamı niteliğinde. Türkiye ifadesi pek çok kez farklı coğrafyalar için çeşitli millet ve devletler tarafından kullanılmıştır. Yukarıdaki bilgiler doğrultusunda aşağıdaki hangisi bölge kaynaklarında Türkiye olarak anılmamıştır? Yani hangi bölge kaynaklarda Türkiye olarak anılmamıştır? Öyle diyelim. A. Mısır, B. Suriye, C. Macaristan, D. Makedonya, E. Anadolu. Evet, hangi bölge tarih kaynaklarında Türkiye olarak anılmamış? Evet, doğru cevabımız Makedonya olması lazım. Mısır için kullanılmış, özellikle Memlükler kendisini Türkiye Devleti olarak adletmiş. Aynı şekilde Suriye'de böyle adlandırılmış. Macaristan Batı Türkiye olarak adlandırılmış 11. yüzyıldan itibaren. Anadolu zaten Anadolu Selçuklu Devleti tarafından ifade ediliyor. Türkiye Selçuklu Devleti olarak biliyorsunuz. Makedonya'nın böyle bir coğrafi terimi karşılığı yok. Dördüncü soruya gelelim. Aşağıdaki hangisi Orta Asya'da yer alan Türk kültür merkezleri arasında yer almaz? A. Karasuk, B. Alacahöyük, C. Tagar, D. Anav, E. Andronova. Hangi kültür merkezi Orta Asya'da yer almaz? Evet, yine düşünüyoruz. Doğru cevabımız Alacahöyük olması gerekir. Bir kere Alacahöyük Orta Asya'da değil, Çorum'da yer alıyor. Çorum'da yer aldığı için bir kere de Orta Asya'da yer alan bir Türk kültür merkezi olamaz. Diğerleri Orta Asya'da yer alan Türk kültür merkezleri arasında yer alır. Bunlar zaten sırayla teker teker hangi Türk kültür merkezinin önemi var. Şimdi sorularla beraber onları da göreceğiz. Beşinci soruya bakalım. Orta Asya'nın bilinen en eski kültür merkezi aşağıdaki hangisidir? A. Anav, B. Karasuk, C. Afanasyova, D. Andronova, E. Tagar. Evet. Orta Asya'nın bilinen en eski kültür merkezi. Karıştırmayalım. Altıncı soru farklı bir şekilde sorulacak çünkü. Evet, doğru cevabımız Anav olması gerekir. Orta Asya'nın bilinen en eski kültür merkezi Anav. Peki Orta Asya'nın bilinen en eski Türk kültür merkezi aşağıdaki hangisidir? Yani 5. soruyla 6. soru arasında ince bir nüans var. Yani birisinde en eski kültür merkezi, birisinde en eski Türk kültür merkezi. O zaman şıklar zaten aynı. Yani aynı şıkları oraya yapıştırdık. Siz ne diyorsunuz peki? En eski Türk kültür merkezi. Zaten Anav olmadığını öğrenmiş olduk. 4 şıkkı eğlenmiş oldu.
Doğru cevabımız Afanasyova olması gerekir. En eski Türk kültür merkezi olarak. 7. soru ise Orta Asya'nın en gelişmiş Türk kültür merkezi aşağıdaki hangisidir? İşte yine şıklar aynı. Burada bu sefer 3'e düşmüş oluyor sizin aslında bilme imkanınız. Burada da doğru cevabımız ne olması gerekir? Tagar olması gerekir. Evet, 8. soruya bakalım. İlk Türk devletlerinin toplum yapısı günümüzdekine benzer olarak aileden başlayarak devlete kadar oluşan unsurlardan meydana gelirdi. Bu unsurlar birbirine sıkı sıkıya bağlı olurlardı. Yani bu zamanda da o zamanda da en eski toplum birimi aile ve oradan daha sonra en üst birim olan devlete kadar işleyen bir sıralama var. İşte burada da o sıralamadan bahsediyor. Diyor ki aşağıda yer alan ilk Türklerin sosyal yapısının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdaki hangisi doğru olarak verilmiştir? A. Oguş, Uruk, Boy, Bodun, İl. B. Oguş, Boy, Uruk, Bodun, İl. C. Oguş, Uruk, Bodun, Boy, İl. D. Oguş, Bodun, Boy, Uruk, İl. E. Oguş, Bodun, Uruk, Boy, İl. Biraz kafa karışmış olabilir ama hani bunun sıralamasını bilmekte de fayda var. Önemli çünkü. ÖSYM bu tarz soruları seviyor çünkü biliyorsunuz. Evet. Doğru cevabımız ne olması gerekir? Doğru cevabımızın A şıkkı olması gerekir. Çünkü Oguş eski Türklerde aileye verilen isim. Uruk ise ailelerin birleşiminden oluşan sülalelere verilen isim. Yani eski Türklerde sülale uruk olarak adlandırılırdı. Sonra sülaleler birleşir, bir aşirete dönüşür, bir kabileye dönüşür. Biz buna boy diyoruz eski Türklerde. Sonra boylar birleşir. Yani kabileler, aşiretler birleşir. Bir millet haline gelir. Bu millete biz bodun diyoruz. Yani Türk milleti, Türk bodunu diye ifade edilir eski kaynaklarda. <coughs> Daha sonra affedersiniz. Daha sonra bodun bir teşkilatlanma arz ederse, yani bir örgütlenmeye girişirse ona da il yani devlet diyoruz. Eski Türklerde devlete il veya el denilirdi. 9. soruya bakalım. Türk tarihinde bilinen ilk Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? A. Hunlar, B. Göktürkler, C. Sakalar, D. UYGURLAR, E. Karluklar. Türk tarihinde bilinen ilk Türk topluluğu. Evet. Devlet farklı çünkü. Topluluk farklı şey, devlet farklı şey. Evet, doğru cevabımız ne olması gerekir? Doğru cevabımızın Sakalar olması gerekir. Sakalar kimdir? Sakalar dediğimiz İskitlerdir. Yani İskitlerin diğer ismi Sakalardır ve Türk tarihinde bilinen ilk Türk topluluğu olarak bilinir. 10. soruya bakalım. Bozkır'ın kuyumcuları olarak anılan Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? A. İskitler, B. Türgişler, C. Kutluklar, D. UYGURLAR, E. Göktürkler. Bozkır'ın kuyumcuları, yani maden işlemeciliği alanında çok ileri gittikleri için bazı kaynaklarda Bozkır'ın kuyumcuları olarak adlandırılmışlar. Evet, bunun doğru cevabı ne olması gerekir? Bunun doğru cevabının İskitler olması, yani Sakalar olması gerekir. Gelelim 11'e. Türk tarihinin bilinen ilk Türk devleti aşağıdaki hangisidir? Evet. 9. soruda ne demiştik? Türk tarihinin bilinen ilk Türk topluluğu. 11. soruda Türk tarihinin bilinen ilk Türk devleti. Çünkü devlet ile topluluk arasında bir fark var. Yani mesela dışarıda gezdiğiniz bir kalabalık ortamda bir topluluksunuz değil mi? Yani kalabalık bir ortam ve topluluk. Ama orada bir devlet yapılanması var mı? Yok. Devlet olması için belli bir sistemin olması gerekir. İşte eğitim sistemi, adalet sistemi, ordu sistemi, siyasi sistem gibi. O yüzden toplulukla devleti birbirinden ayırmak lazım. Peki soruya bakalım. İşte hangisi ilk Türk devleti? A. Avrupa Hun Devleti, B. Batı Hun Devleti, C. Akhunlar, D. Asya yani Büyük Hun Devleti, E ise Göktürkler. Evet, tarihte bilinen ilk Türk devleti hangisidir? Tarihte bilinen ilk Türk devleti, evet, doğru cevabımız Asya Büyük Hun Devleti olması gerekir. Yani Asya veya Büyük Hun Devleti diyelim. Gelelim 12. soruya. Türklerin kutsal ana olarak adlandırıldığı ve Orta Asya'da kurulan Türk devletlerine genelde de başkentlik yapmış şehir aşağıdaki hangisidir? A. Karabalasagun, B. Merv, C. Ötüken, D. Ceyhun, E. Seyhun. Evet, Türklerin kutsal ana olarak adlandırdığı, özellikle de Orta Asya'da kurulan bir devlet varsa genelde de başkentin burası olduğu yer neresi? Neresi? İyi biliyorsunuz aslında. Doğru cevabımız Ötüken olması gerekir. Evet, Ötüken Türklerin kutsal ana olarak adlandırıldığı önemli bir şehir. 13. soruya bakalım. Asya Hun Devleti'nin kurucusu ve bilinen ilk hükümdar olarak bilinen Türk Hakanı aşağıdaki hangisidir? Evet, A. Teoman, B. Metehan, C. Kiyok, D. Künçin, E. Çiçi. Evet, Asya Hun Devleti'nin kurucusu ve bilinen ilk Türk hükümdarı. Daha doğrusu bilinen ilk hükümdarı. Evet. Hangisi olması gerekir? Evet, doğru cevabımızın Teoman olması gerekir. Asya Hun Devleti'nin kurucusu Teoman'dı. 14'e bakalım. Evet, tam bir ÖSYM bir tip bir soru. İşte yukarıda bilgileri veriyor ve bu bilgiler doğrultusunda hangisi ilişkilendirilebilir diyor. Şimdi ıslık çalan oku imal etmiştir. Vatan sevgisinden bahseden ilk Türk hükümdarıdır. Çin'i vergiye bağlamıştır. Onlu sistemi oluşturarak ilk düzenli Türk ordusunu kurmuştur. Bayağı bir şeyler yapmış. Yukarıda verilen bilgiler doğrultusunda hangi Türk hükümdarıyla bu durumlar ilişkilendirilebilir? A. Çiçi, B. Kiyok, C. Metehan, D. Kürşat, E. Bumin Kağan. Evet. Çok önemli bir hükümdar zaten. Evet, doğru cevabımız Metehan'ın olması gerekir. Çin kaynaklarından Maotun diye geçer. Ama bizim kaynaklarımızda Metehan, hatta kaynaklarımızda Oğuz Kağan, Oğuz Han olarak da geçer. Onu da ifade edelim. Evet, 15. soruya bakalım. Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti aşağıdaki hangisidir? Şimdi Asya Hun Devleti neydi? Asya Hun Devleti hatırlarsanız Türk tarihinde bilinen ilk Türk devleti. Bu ise Türk adıyla kurulmuş. A. Kutluklar, B. Göktürkler, C. UYGURLAR, D. Hunlar, E. Macarlar. Evet, Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisi? Aslında şıklardan da anlaşılacağı üzere Göktürkler olması gerekir. Evet, Türk adıyla, siyasi anlamda Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti Göktürkler olduğunu ifade edelim. 16. soruya bakalım. Orta Asya'da bulunan Avarları ortadan kaldırarak Ötüken merkezli Köktürkler Devleti'nin kurucusu aşağıdaki hangisidir? Yani Orta Asya'da bulunan bir Avarlar devleti varmış. O devleti ortadan kaldırmış. Yani bu devlet Köktürkler Devleti ve o devletin kurucusu kim? A. Kutluk, B. Bumin Kağan, C. Mukan Kağan, D. Bayan Han, E. Kapkan Kağan. Evet. Ne olması gerekir? Ne olması gerekir? Doğru cevabımızın Bumin Kağan olması gerekir. Hatta bunun bir hikayesi de var. Bumin Kağan'ın Avar Hakanı ile karşılıklı olarak. O hikayeyi daha sonra size anlatacağım. Anlatırım da daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ama gelelim bir soruları çözelim. Köktürkler Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan ve Çin'i vergiye bağlayan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Evet. A. Kutluk, B. Bumin Kağan, C. Mukan Kağan, D. Bayan Han, E. Kapgan Kağan. Yani yukarıdaki şıkların aynısı. Ama Göktürkler Devleti'nin en parlak dönemini yaşatmış ve Çin'i vergiye bağlamış. Evet. Kim peki? Kim? Evet. Doğru cevabımızın Mukan Kağan olması gerekir. Mukan Kağan devletin en parlak dönemini yaşatmış ve Çin'i vergiye bağlamıştır. Evet, gelelim 18. soruya. Mukan Kağan ve İstemi Yabgu döneminde İpek yoluna egemen olmak adına devletin batı kanadını yöneten İstemi Yabgu Sasanilerle anlaşmıştır. Yani ilk Türk devletlerinde devlet genelde doğu ve batı olarak ikiye ayrılıyor. Doğuda Büyük Kağan oturur, yani işte asıl Hakan oturur. Batıda ise onun yardımcısı olan Yabgu ünvanlı kişiler bulunurdu. İşte İstemi Yabgu da Mukan Kağan da o dönemde ülkeyi beraber yönetiyorlarmış. Ve beraber yöneterek de İstemi Yabgu o dönemde Sasanilerle anlaşmış ve bu anlaşma neticesinde İpek Yolu iki devlet arasında pay edilmiştir. Yukarıda verilen bilgiler doğrultusunda İpek yoluna egemen olmak için Göktürklerle Sasaniler anlaşarak hangi devleti ortadan kaldırmıştır? Yani o dönemde İpek yoluna tamamen hakim olan bir devlet var ve bu İpek yoluna tamamen hakim olan devleti ortadan kaldırmak için Sasanilerle Göktürkler bir anlaşma yapmış. Peki kimi ortadan kaldırmış? A. Asya Hunları, B. Avarlar, C. Tabgaçlar, D. Akhunlar, E. Türgişler.
Evet, doğru cevabımızın ne olması gerekir? Doğru cevabımızın evet, Akhunlar olması gerekir. Akhunlar Devleti de bir Türk devletidir. Ancak Göktürkler Devleti devlet çıkarla yönetilir neticesinde ne yapıyor? Diğer bir Türk devletini ortadan kaldırıyor. Kimle anlaşıyor peki? Bir İranlı devletle anlaşıyor. Çünkü devlet hiçbir zaman dost tanımaz, işte kardeş tanımaz. Devlet her zaman çıkar tanır. Bakın, bir Türk devleti diğer bir Türk devletini ortadan kaldırmış ve kimle anlaşmış? Bir İranlı devletle anlaşmış. Bunu da ifade edelim. 19. soruya gelelim. İstemi Yabgu döneminde İpek yolunun tamamına egemen olmak için Göktürkler hangi devletle anlaşarak Sasanilere ağır bir darbe vurmuştur? Yani 18. sorunun bir devamı niteliğinde. Yani bu sefer de tamamına hakim olmak için, İpek yoluna hakim olmak için Sasanilere bu sefer ağır bir darbe vuruyoruz. Peki kimlerle anlaşıyoruz? A. Medine İslam Devleti, B. Emeviler, C. Bizans, D. Batı Vei Devleti, E. Çin. Evet. Hani düşmanımın düşmanı dostumdur siyasetinden yola çıkıyoruz. Düşmanımız kim oldu? Sasaniler ve onun düşmanı kim? En azılı düşmanı. Onun en azılı düşmanı Bizans. Bizans olduğu için de ve biz Bizans'la anlaşıyoruz. Ve bu sefer Bizans'la anlaşarak da Sasanilere ağır bir darbe vurarak İpek yolunun tamamına egemen oluyoruz. 20. soruya bakalım. Bu son slaytımız. 21. soru olacak da 21. soruda son sorumuz olacak. Bu sondan önceki bir soru. Köktürkler Devleti'nin yıkılmasıyla beraber yaklaşık 50 yıllık Çin esaretinde yaşayan Türkler birçok kez bağımsızlık adına isyanlar gerçekleştirmiştir. Bu isyanlardan hangisi milliyetçilik özelliğini kazandırması ve Türklük bilincini uyandırması açısından önemli bir yer tutar? A. Çiçi İsyanı, B. Töles İsyanı, C. Kürşat İsyanı, D. Oğuz İsyanı, E. Mazdek İsyanı. Evet, 50 yıl boyunca biz Çin esaretinde yaşamışız. Birçok kez bağımsızlık adına isyanlar gerçekleştirmişiz. Ama bir tanesi çok önemli ki o isyan neticesinde daha sonra Türkler milli bilinci uyanıyor ve Çin'e karşı büyük bir başarı göstererek tekrardan bağımsız oluyorlar. Ve bu bağımsızlığın yolunu açan isyan hangisi? Bu isyan Kürşat isyanı oluyor. Bunun da çok güzel bir hikayesi var. Bu hikayeyi daha sonra size anlatacağım. Bir video çekerek de anlatmayı düşünüyorum. Son sorumuz bu partın ya da bu videonun son sorusu olacak. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu aşağıdakilerden hangisidir? İki tane Göktürk Devleti var. Birinci Göktürk Devleti, ikinci Göktürk Devleti. O ikinci Göktürk Devleti'nin kurucusu kim? A. Kürşat, B. İlteriş Kağan, C. Kapkan Kağan, D. Kültigin, E. Atilla. Evet, ikinci Göktürk Devleti'nin kurucusu. Hatta bu devletin diğer adı da Kutluklar Devleti olarak da bilinir.
Çünkü kurucusundan almıştır ismini. Tabi buraya kurucusunun ismini yazmadım. Bilerek yazmadım. Ona verilen bir ünvan var. Onu yazdım. O ünvanın adı da İlteriş. İlteriş ne demek? İlteriş devleti derleyen, toparlayan manasında bir ünvan verilmiş Kutluk Kağan'a. O yüzden bazı kaynaklarda da İlteriş Kağan diye geçer. Evet. Bugünkü dersimizde yaklaşık 21 soru çözdük. Daha çözeceğimiz birçok soru daha var. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın eğer beğendiyseniz videoyu. Kanalda da lütfen abone olmayı unutmayın. Elimden geldiğince bu şekilde videolar çekmeyi planlıyorum. Konu anlatımı da aslında çok düşünüyorum, planlıyorum. Ama şu an biraz imkanlar el vermiyor. Bunu da ilerleyen süreçte yapacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı tekrardan unutmayın. Yorumlar kısmına da eğer aklınıza takılan bir şeyler varsa yorumlar kısmına da yazmayı da unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kolay gelsin hepinize.